Bugün ne kadar mutluyum bilsen Yasemin. Beni görmeye gelmişsin. Yanımda kalmışsın. Bir saniye bile kendime gelmek için neler vermezdim. Bir an. Bir an bile seni görebilmek için. Öğrenir öğrenmez hemen bir otobüse atlayıp yanına koşmak istedim. Ama artık sakin olmam lazım. Seni kasabaya getirmek gerçekleşmesi imkansız bir hayaldi. İkimiz de bunu çok istedik biliyorum. Bu bizi ayıran her şeye isyan gibiydi. Ama gelip bana veda etmeliydin. Kararını bizzat senden duymalıydım. Yine de dayanamadım. Her şeyi göze aldım ve sana telefon ettim. Bugün sesini duydum.
Bugün beni aradın. Her şeye rağmen beni aradın. Sevgilim, sana ne söyleyebilirim? Artık hiçbir şeye hakkım yok biliyorum. Seni tamamen kaybettim. Ayla haklı. Artık kendine bir yol çizmene müsaade etmeliyim. Hayatından tamamen çıkmalıyım. Ama nasıl? O gün yanında kalmak için neler vermezdim. Bana çok kızgın olduğunu biliyorum ama benim için bu kadar büyük fedakarlık yapan birini üzmeyi göze alamadım Ahmet. Kim çaresiz bir aşkın acısını benden iyi bilebilir? Onu benden iyi kim anlayabilir? Aşkını kalbinin en derin tarafına gömen birini benden iyi kim hisseder? Sevgisini büyük bir asaletle taşıdı. Bana yardım etmekten başka bir şey düşünmedi. Kızımıza baba oldu. Ona karşı büyük bir saygı duyuyorum. Yaptıkları için hiçbir karşılık beklemediğini de biliyorum. Bunu bilmek bana büyük bir mesuliyet yüklüyor. Kavuşmamız neredeyse artık imkansız Ahmet. İmkansız.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.